Eskişehir'in İnönü ilçesinde iki yüz kırk sporcunun mücadele ettiği turnuvanın finalinde Manda Birliği İçköy Spor'u dokuz yedi yenerek kupaya uzandı. Eskişehir İnönü Belediyesi'nin düzenlediği dokuzuncu Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası finallerin ardından tamamlandı. yirmi dört takım ve iki yüz kırk sporcunun kıyasıya mücadele ettiği turnuvanın finalinde Manda Birliği rakibi İçköy Spor'u dokuz yedi mağlup ederek şampiyonluk kupasını kaldırdı. Final programına çok sayıda protokol üyesi ve vatandaş katıldı. Serhat Hamamcı, kardeşliğin kazandığı bir organizasyon olduğu açıklamasında bulundu.
dokuzuncu Halı Saha turnuvasının, turnuvamızın final maçındayız. yirmi dört takım katıldı. Eleme grupları, çeyrek final, yarı final. Bugün nasip olursa finali icra edeceğiz. Dostluğun, kardeşliğin kazandığı bir turnuva oldu. Sıkıntısız geçirdik çok şükür. Bir sıkıntımız yok. E, merkez mahallelerimizden var, dış mahallelerimizden var. Daha sonra e, Bozüyük'ten, Eskişehir'den, Kütahya'dan, bölgedeki fabrikalardan gelen takımlar var. Yani sade İnönü'nden değil, dış mahallelerimizden, dış illerimizden de aldık. Daha iyi oldu. E, arkadaşlar kaynaştı, yeni insanlarla tanıştı. Nasip olursa bir dahaki sene de tekrarlayacağız. Her sene geleneksel hale geldi zaten turnuvamız. Sporu, kardeşliği, e, şimdiki nesile aşılıyoruz ve alttan gelen nesile de sporun, kardeşliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatmış bulunuyoruz.